Ah, Tanrı'ya şükür ki buradasın James.
Ah, ne kadar güzel bir elbise. Peki işler nasıl gidiyor bakalım?
Sen yokken elimden gelen her şeyi yaptım seni aratmamak için.
Hiç aklımdan çıkmadınız. Sibirya'dan dönüş yolculuğum berbat, o an bile sizi düşündüm.
Senin bu göreve olan bağlılığını çok takdir ediyorum doğrusu. Harikasın James.
Hoş geldiniz Bay Bond, ancak çene çalacak pek vaktimiz yok.
Geliyorum. Sonra görüşmek üzere tatlım.
Hey!
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim. E, nasılsınız?
Eğer durup hatıralarımı yazarsam ancak bu kadar sıkılabilirim. Allah'tan şu makineyle eğleniyorum, biraz da vakit geçiyor.
Şimdi sana konu hakkında bazı açıklamalarda bulunacağız.
Evet Wilson. Beyler, bu bir silikon entegre devresidir. Bütün çağdaş bilgisayarların en önemli parçasıdır.
Bu küçük parçanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Bütün gelişmelere rağmen bir nükleer patlamanın oluşturduğu manyetik titreşimler mikroçipsleri tahrip edebiliyorlar hemen.
Manyetik titreşim mi?
Evet efendim. Bugün artık her elektronik aletin içinde mikroçipsler var. Tost makinesinden en gelişmiş bilgisayarlara ve savunma sistemlerine kadar. İşte bunların bozulduğunu bir düşünün.
Rusların merhamet duyguları felce uğramış sanki.
İşte bu nedenle özel savunma sistemlerimizden birinde kullanılan ve manyetik tahribatı önleyen bu mikroçipsi getirttik. Şimdi bu elimizdekiyle James Bond'un Sibirya'dan getirdiği mikroçipsi karşılaştıralım dilerseniz. Evet, iki devreyi üst üste bindirdiğimizde ne görüyorsunuz?
Bunlar birbirlerinin aynı. K G B ele geçirdi demek.
Evet efendim. Altındaki isme bakılırsa altı ay önce kurulan bir Fransız şirketin üretimi Zorin Endüstri.
Nasıl oluyor da böyle güvenliği ilgilendiren bir konuda?
Kontrol etmek çok, çok pahalıya mal olur.
Peki bu Zorin de kim oluyormuş?
Zorin Fransa'nın önde gelen sanayicilerinden biridir. Bunu onun yapması imkansız çünkü bir antikomünisttir o.
Fikirlerine saygı duyarız efendim, fakat bu bilgiyi onların aktardığı bana kesin gibi görünüyor.
Ben de araştırmaları bu yönde yapıyorum zaten.
Evet ama bunu hemen halletmek gerek.
Emredersiniz efendim. Bu işi senden başkası halledemez. Hadi bakalım.